Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Senle birkaç ay önce böyle bir video çektik.
Allah iyilik versin abi. Evet abi, hatırlıyorum.
Şarkı söylemiştin, çok da ilgi gördü. Bayağı da güzel dinlendi, izlendi, öyle diyeyim sana.
Evet abi.
Bunu tekrar çekelim dedik ve bunu sen de istedin.
Evet.
Bize söylemek istediğin böyle güzel bir şarkı var mı?
Var abi.
Gerçi sesini de daha çok böyle Azer Bülbül'le Uygar Doğanay'a çok benzetenler oldu.
Uygar Doğanay. Aynen. Aynen.
Orada böyle bir tartışmaya gidilir sesinden dolayı.
Aynen.
Var mı bu şarkı güzel söylemek istediğim bir şey?
Evet, çekelim. Aynen. Evet abi. Söylerim abi.
Tamam. O zaman şöyle senden bir tane dinleyelim. Buyur, mikrofon sende.
Perişan halimi kimse sormasın, kimse sormasın. Hiçbir ilaç bana deva olmasın, deva olmasın. Bırak yaraları, bırak kanasın, bırak kanasın. Sorma doktor sorma, yaramı sorma, derdime çare yok, kendini yorma. Sorma doktor sorma, yaramı sorma, derdime çare yok, kendini yorma. Hiçbir ilaç bana bulunmaz deva, bulunmaz deva.
Bu kadar.
Evet abi.
Ağzına yüreğine sağlık güzel kardeşim. Çok da güzel söyledin.
Allah razı olsun abi. Eyvallah.
Umarım yine seni böyle dinleyenler, izleyenler çok sevecektir.
İnşallah abi.
Buradan seni izleyen, dinleyen arkadaşlarımıza bir şey söylemek ister misin?
Arkadaşlar hesabım altta olacak. Takip ederseniz sevinirim.
Evet, İdris Yiğit'i de videonun altına etiketlemiş olacağım. Kendisini oradan takip edebilirsiniz. Tekrardan ağzına sağlık kardeşim.
Sağ ol abi.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Bay bay.